Merhaba sevgili takipçilerimiz. Ben Sibel Kara, Hamburg Manset ekibinden. Bugün Sayın Rukiye Cankıran ile beraberiz. Sayın Rukiye Cankıran, Lüneburg'da üniversiteyi bitirdikten sonra yirmi yıldan fazladır Almanya ve Avrupa çapında göçmenler, göçmen kadınların sorunları, integrasyon konusunda projelerde görev aldı. Projelerinin büyük bir kısmı bizim de önem verdiğimiz şiddet, kadına şiddet ve bu durumdaki kişilerin yeniden topluma kazandırılmaları ile ilgiliydi. Evet. Sayın Rukiye Cankıran'ın aynı zamanda Das geraubte Glück kitabının yazarı. Ee, çocuk evlilikleri ve namus cinayetleri yalnızca cinsiyet, etnik ve İslam kökeni mi kapsıyor yoksa global bir sorun mu Rukiye Hanım?
Yani kesinlikle sadece İslam'la alakası yok ve zaten kitabımda da öyle bir cümle yok. Yani İslamiyet bunu yaptırıyor insanlara diye. Ee, Kadına karşı şiddet yani birçok konuyu ele alıyor. Bu konulardan birisi de erken evlilik ve çocuk evliliğidir. Yani bunlar benim görüşüme göre sadece şiddeti anlatıyor.
Evet.
Ve bu şiddet dünyanın her yerinde var ve bütün etnik insan, yani hangi nereye bakarsanız Hindistan'da mesela o kadar çok kızlar öldürülüyor, o kadar çok kadınlar öldürülüyor. Yılda beş bin töre ve namus cinayeti varmış dünya çapında ve bunların bin tanesi sırf Hindistan'da işleniyor.
Hmm.
Bin tanesi Pakistan'da ve birçoğu da Latin Amerika'da. Yani Latin Amerika'da çok az Müslüman var diye düşünüyorum. Yani bu e, dinden gelen bir şey değil ya da dilden. Bu bir dünya görüşü, bu bir rol görüşü, bu bir kadının yeri görüşüyle ilgilidir. Yani şiddet bir nevi e, uygulanıyor ve bunu bir üstünlükle alakalıdır. Hani bir erkeğin kendini kadına üstün görmesi, kendinde bu hakkı görmesiyle alakalıdır.